Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 15 Eylül 2022 Perşembe gününün Süper Loto çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Sizler hafta Salı, Perşembe ve Pazar günleri saat 21.30'dan sonra anında Süper Loto çekiliş sonucunu öğrenmek için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Şanslı 6 adet numaramızı küçükten büyüğe sizlere aktarıyorum. 3, 17, 18, 20, 26, 44 bunlar bizim şanslı 6 adet numaramız. Eğer bu şanslı 6 adet numaradan 2, 3, 4, 5 ve 6 bilirseniz bildiğiniz sayı büyüklüğünde ikramiye kazanabilirsiniz. Süper Loto oyununun kolon bedeli tabii ki 4 liradır. Hem Milli Piyango bayilerinden hem de Milli Piyango'nun internet sitesi uygulaması üstünden oynayabilirsiniz. Süper Loto'da kolon bedelinin 4 lira olduğunu söyledik. Eğer bu çekilişte 2 ve üzerinde bir sayı bildiyseniz kaç lira ikramiye kazandığınızı öğrenmek için millipiyangoonline.com'un sonuçlar bölümünü ziyaret edebilir. Ne kadar ikramiye kazandığınızı rahatlıkla öğrenebilir, sorgulayabilirsiniz. Yarın saat 20'de 10 numara çekiliş sonucuyla tekrar karşınızda olacağız. Umarım bu çekilişte istediğiniz tüm numaralar çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.